Kayıp köpekler nerede? Köpeklerin hakkı için, onlar için siyah gül bırakıyoruz. Kayıp köpekleri anmak için. 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nün amacı evrende insanlardan başka canlılar da olduğunu anlamak, onların yaşam alanlarına müdahale etmemek, yaşam hakkına saygı duymaktır. Bugün normalde hayvanlar adına güzel şeyler söylemek isterdim ama gelen fotoğraflar, videolar, bizzat gözlerimizle gördüğümüz olaylar nedeniyle bugün hayvanlar için kara gündür. Ölüm günüdür, kayıplar günüdür. 4 Ekim kara gündür. Alanya ise tüm bu saydığımız olayların yaşandığı kenttir. Alanya 2024 seçimlerinde değişen CHP yönetimiyle hayvanlar için ölü ve kayıp köpekler kenti haline gelmiştir. Ortada 2024'te çıkan sokaklarda hayvansız amacı taşıyan bir kanun var. Amacımız kanunlara uygun şekilde hayvanların barınaklara güvenli eziyet görmeden alınması, tedavi edilmesi, beslenmesi ve sahiplendirilmesidir. Özçelik'in seçimlerden önce hayvan dostu paydaşlarımız ve sivil toplum örgütlerimiz ile işbirliği içerisinde sokak hayvanlarının sağlıklı bir ortama kavuşması temel önceliğimiz diyerek söz verdiği şeffaflık ve paydaşlık sözünden uzaktır. Özçelik ve yönetimi bu kentte yaşayan hayvanlara paydaş olamamıştır. Ne yazık ki hayvanlarımız plansız, programsız bir yönetim anlayışı ve siyasi liyakatsız atamalarla öldürülüyor. Yaşadığımız şehir Alanya adeta ölü ve kayıp köpekler kentine dönüştü. Şeffaflık ve paydaşlık vaatiyle belediye başkanlığını kazanan CHP'li Özçelik ve yönetimini hayvanlara takındığı kötü yönetimini kınıyoruz. Baskılarınız bizi yıldırmayacak. Susmayacağız. Yılmayacağız. Elbette bin kere hayır. Hayvanlara en iyi şartlar sağlandığında ve eziyet görüntüleri yok olduğunda şeffaf rakamlar verinceye kadar devam edeceğiz. Bugün buraya korkularından dolayı gelemeyen, mesai yapan ama kalbimiz sizlerle diyen hayvan hakları gönülleri arkadaşlarımıza da selam olsun. Bizlerle birlikteler biliyoruz. Bugün hayvanlar için 4 Ekim kara gündür. Ölüm günüdür, kayıp günüdür.
Toplamaya hayır.
Toplamaya hayır.
Toplamaya hayır.
Toplamaya hayır.
Şeffaflık istiyoruz.